Üç Kuruş dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizinin analizine geçmeden önce dizimiz final yapmasın diyenler videomuzu beğensin. Sayımızı görmüş olalım. Dizinin büyük sürprizi Kartal ile Bahar'ın evlenmesi oluyor bizim için. Kartal kendini korumanın en güvenli yolunu böyle sağladığını sanacaktır. Tabi şu an Bahar'la olan ilişkisi çıkar ilişkisi olarak başlasa da ileriki bölümlerde birbirlerini ne kadar sevdiklerini ve favori çiftimiz olduğunu göreceğiz. Diğer yandan Ferhan durmuyor. Annesini öldüren ve ölümle sessiz kalan insanların peşinde koşmaya ve öldürmeye devam edecek. Merak ettiğimiz şu ki Komiser Efe Ferhan'ı yakalayabilecek mi? Ferhan kendini ele verebilecek mi? Bu arada Leyla komiserin annesinin ona yaptığı haksızlığı asla unutmasa da komisere olan ilgisi aşkı içinde daha fazla büyüyecek. Ve ileride bu aşk başına bela olacaktır. Çünkü bu ilişkiyi ne Kartal kabul edecek ne de komiserin annesi. Bakalım yeni bölümde nasıl heyecanlar bizleri bekliyor olacak. Dizimize destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız.